Dostlarım merhaba. Daha önce bir kez daha sormuştum. 100 yaşına kadar sağlıklı yaşamak ister misiniz? Tabii ki yatalak yaşamaktan, etrafında ne olup bittiğinin farkına varmayan şöyle Alzheimer'lı bir yaşamdan bahsetmiyorum. Sağlıklı uzun yaşamaktan bahsediyorum. İstemem diyenler külahıma anlatsınlar. Dilimizle istemem desek bile hepimiz içten içe temel yaşam fonksiyonlarımızı kaybetmeden mümkün olduğu kadar uzun yaşamak isteriz. Rahmetli Süleyman Demirel 90. yaşını kutlarken 100 yaşına ulaşarak dalya yapmak istediğini söylemişti. Tabii bu o kadar kolay bir şey değil. Araştırmalar 10.000 kişiden sadece bir kişinin 100 yaşı geçebildiğini gösteriyor. Uzun yaşamın birinci şartı da anne babadan iyi bir genetik yapı almak. 90 küsür yaşında olan hastalarıma anne babalarının kaç yaşında vefat ettiğini sorarım. Çoğu uzun yaşayan birkaç aile büyüğü olduğunu söyler. Acaba sağlıklı ve uzun bir yaşam için tek faktör genler mi? Anne babası erken vefat eden biri ağzıyla kuş tutsa 100 yaşını geçemez mi? Çok yakın bir arkadaşım zaman zaman sohbet ederken konusu alığa gelince annesinin de babasının da çok genç yaşlarda vefat ettiğini, 5-6 yaşlarında öksüz kaldığını söyleyerek benim genetik mirasım çok kötü, fazla yaşamam derdi. Stresten uzak kalmak amacıyla da nispeten erken yaşta emekli olup vaktinin büyük kısmını Altınoluk'taki yazlığında geçirmeye başladı. Yazları yanına ziyarete gittiğimizde ekmeğini kendi yaptığı sızma zeytinyağına banar, akşamları balık ızgara ile rakısını içer. Güneş, deniz, Kaz Dağları'nın temiz havası, insan başka ne ister derdi. 6 yıl önce sitedeki gençlerle bahçede top oynarken kısa süreli bir baygınlık geçirdi. Beyin tümörü teşhisini koyduktan 3 yıl sonra maalesef onu kaybettik. Arkadaşımın erken yaşta vefatına anne babasından gelen kötü genler mi yoksa yanlış beslenme alışkanlıkları mı neden olmuştu? Bakın bunu bilmemiz mümkün değil. Kanser hastalığında genlerin mi yoksa çevresel faktörlerin mi daha önemli olduğunu anlamak isteyen bilim insanları tek yumurta ikizlerini takibe aldılar. Bildiğiniz gibi tek yumurta ikizlerinin genetik yapıları %100 birbiriyle aynıdır. Eğer kanserin oluşumunda genler etkiliyse kansere yakalanan bir tek yumurta ikizinin kardeşinin de kanser olması gerekir. Örneğin ikizlerden biri meme kanseri olması halinde diğerinin de meme kanseri olmasını bekleriz. Oysa yapılan çalışmalar meme kanseri olan tek yumurta ikizlerinin kardeşinin meme kanseri olma riskinin sadece %13 arttığını gösterdi. Hangi genlerin bizi kanser yaptığını, hangi genlerin uzun yaşamamıza neden olduğunu araştıran bilim insanları yaşam süresini belirleyen tam 12 gen buldular.
Bunların içerisinde en önemlisi Alzheimer geni de dediğimiz ApoE geni. ApoE geni apolipoprotein E adı verilen 299 amino asitlik bir proteinin yapımından sorumlu. Bu genin ApoE2, ApoE3, ApoE4 olmak üzere 3 varyantı var. Eğer ApoE4 varyantını kodlayan genlere sahipseniz bunama, Alzheimer hastası olma ve bir şekilde erken vefat etme riskiniz tam 10 misli artıyor. Şimdi en can alıcı noktaya geldik. ApoE4 geni neden bu kadar önemli? Dostlarım, ApoE4 geninin kodladığı protein beynimizde ve vücudumuzda kolesterolü taşıma işini yapıyor. ApoE4 geni taşıyanların LDL kötü kolesterolü ApoE2 geni taşıyanlara göre 40 birim daha yüksek oluyor. Bakın gördünüz mü? İş gene dönüp dolaşıp kolesterole geldi. Daha önce söylemiştim, bir insanın damarları ne kadar sağlıklıysa o kadar sağlıklıdır. ApoE4 genlerine sahip olanların LDL kötü kolesterol seviyeleri daha yüksek oluyor ve bu insanların hem kalp hem beyin damarları daha erken yaşlarda tıkanıyor. Eğer sadece anne babadan birinden APO4 geni alırsanız Alzheimer'a yakalanma ve erken vefat etme riskiniz 3 misli artıyor. Hem anneden hem babadan ApoE4 geni alırsanız erken vefat etme riskiniz tam 10 misli artıyor. Dostlarım, kanserin bir piyango tarafı olduğunu biliyoruz. Ne yaparsak yapalım riskimizi sıfırlayamayız. Buna karşılık kötü kolesterolünüzü yükselten genetik bir yapınız olsa dahi beslenmenizi değiştirerek riskinizi azaltabilirsiniz. Kanımızda dolaşan kolesterolün bir kısmının yediğimiz hayvansal besinlerden geldiğini, daha büyük bir kısmının vücudumuzun yenilen yağlara, özellikle doymuş yağları kullanarak kendi yaptığını daha önce söylemiştim. Zeytinyağı yağların en iyi olmasına rağmen %14 oranında doymuş yağ ihtiva eder. Çalışmalar çok yağ tüketen ülkelerde kanser oranının çok daha yüksek olduğunu, kolesterolü yüksek olanlarda sadece kalp damar hastalığının değil kanser riskinin de arttığını gösteriyor. Ne kadar az hayvansal besin tüketirseniz, zeytinyağı dahi olsa ne kadar az yağ tüketirseniz kolesterolünüz o kadar düşük olur. Kolesterol dışında düzenli alkol tüketimi ve şişmanlık önlenebilir kanser nedenlerinin başında gelir. Göbeğinizde, kalçanızda, iç organlarınızda biriken yağ kansere davetiye çıkarır. Her şey sizin elinizde. Anneden babadan gelen kötü genlerinizi besleyecek, kötü mirasınızı daha da kötüleştirecek yemekler de yiyebilirsiniz. Kötü genetik yapınızla savaşacak antioksidanlar içeren yemekler de yiyebilirsiniz. Tercih sizin.